Merhaba arkadaşlar, bugün Call of Duty Ghosts oynuyoruz. Oyunu daha önce oynadım. Biliyorum yani. YouTube'da kanal işine sonradan katıldığımız için yani o yüzden oynamış oldum, bulundum. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrar oynayacağız sizin için. Buradan New Game diyelim. Şimdi oyun görüntü kalitesinden midir artık, yoksa 20 GB, 20, pardon 30 muydu galiba. Her nedense kastırıyor çok az bazen. O yüzden normal oynayalım.
It was a different time, a different enemy. 60 men from Tier 1 teams were sent to face down a force of 500 enemy fighters.
Call of Duty'nin önceki serilerinde bu şey yoktu, giriş ekranı mıdır nedir?
Their objective? Force the enemy back from a civilian hospital and keep its occupants alive.
Bunda gerçekten güzel olmuş yani, benim hoşuma gitti.
For 3 days they held their ground. Until the enemy's numbers were too great. The 60 were cut down to 15. They wouldn't last another night, and the enemy knew it. Under the cover of they evacuated the hospital and made one of their own to lead the way.
Evet, bazen böyle ufak kasmalar olabiliyor.
The rest returned to the line, positions beneath the bodies of their fallen brothers.
Ama düzeliyor işte sonuçta.
As they lay in wait, the blood from the dead poured over the sand stuck to their skin like a shroud.
Videoyu uzun tutmak istemiyorum, o yüzden burayı geçeceğim.
And this really happened.
So the legend goes.
Come on, Dad. You don't honestly believe that story's true.
Yeah, I do. Come on, let's head back to the house.
Evet.
Let's go. Shigale!
Yürüdüğümüzde falan sarsılma güzel yani. Benim hoşuma gitti.
Terminator.
Those things used to freak the hell out of your mother. Go on. Yeah, we'll get a couple more of them before everything settles down.
Wind's starting to pick up, too. Dad?
Let's just get to the house, make sure nothing got damaged.
Bir an önce eve koşmalısınız dedi galiba orada. Neyse gidelim.
Dad, what's happening?
O ezecek tam anam. Çarptı lan. Neyse. <laughs> İlk defa böyle bir şey oluyor. Sağ taraftan gidelim. Az daha bizim adamı da eziyordu ha. Bunlar nereye kaçtığını sanıyor. Evet. Ghost serisinde canlandırdığımız karakter Logan. Yes, bu Ghost serisinin diğer serilerle hiçbir alakası yok. Bu sıfır tamamen. Evet. Bizi kendisi çekti içeriye. Evet. Phil demin gördük, şuradan cam kırıkları çıkıyor.
We're not gonna die here. Come on. It's jammed. Help me out. Okay. 3, 2, 1, push!
15 saat önce. Yok pardon, 15 dakika önce.
Roger, Mosley. Tracking weapon tri-fire signal.
15 saat ne ya? 15 dakika.
Roger. We're prepping airlock C. Shuttle is in final docking sequence.
Evet, C ile aşağı doğru, Space ile de yukarı doğru yükseliyoruz. Bu sırtımızdaki aletle.
Your location Delta Kilo. Mosley, airlock C is ready for arrival.
Ay, azıcık yükselelim.
Copy. Line up 504. Get the track.
Bizim Türklerin de böyle artık şeye çıkması lazım ya.
That's good.
<clears throat> Evet, giysiler falan.
Hey, Baker, give me a hand with the unload.
Aa, basıldık.
Evet, devam et, devam et. Ya aslında oyunu daha önce oynamasam daha güzel olacaktı ama elden bir şey gelmiyor. Artık yeni gelen serileri öyle yapacağız. Evet, biri gitti. Ben bunu sevmiyorum ya. Silahın mermisi full duracak. O acayip bir kasma geldi demin. Ve silahlar falan güzel aslında bu oyunda. Aslında bu oyunda ilk beni oynadığım bu oyunun Call of Duty'nin 4'tü. Gerçekten güzeldi yani. Evet, ilk bölümün adı Odin. Bu füze, uzaydan fırlatılan silah işte. Bunun adını vermişler bölüme de. Evet, takip etmemizi istiyor. Lan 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 lan. Evet, checkpoint'e geldik. Ya adamlar ölü değil şu an. Bakın hareket ediyor. Hareket var ama galiba oksijensiz kalmışlar. Ulan kocaman üstten bir şey kalmadı ya, şuna bak. Aynen lan, kocaman üstten bir şey kalmadı, şuna bak, paramparça olmuş. <coughs> Oh, elhamdülillah. Evet, bu füzenin beyni olsa gerek galiba yani, ya da yakıt deposu falan, her neyse. Önemli bir parçası olduğu belli, onu patlatmamızı istiyor.
Ama bu intihar şeyi gibi, görevi gibi bir şeymiş yani patlatmakta. Resmen intihar ettik yani.
We have LOS with the crew of Odin Control. Repeat, loss of signal with Odin Control.
Bu hemen alevlenmesi normal değil galiba. Onun bir hıza yetişip çıkması lazım ama neyse boş verin. Şimdi <laughs> ona ilgilenmeyelim. Evet. 15 dakika sonrasına geri geldik. Evet, göründüğü gibi gerçekten güzel olmuş. Aslında zıplarken elleri falan böyle görünse daha hoş olabilir. Tabi bu şekilde değil yani. Evet, bu noktada zıplamamız gerekiyor. Ulan biz zıplayınca çatı çöktü ya arkadaş, var mı böyle bir şey? Oo, bu çok yakın düştü, bu çok. Az siktir. Evet, mefta olduk. Bu diğer adama Dad diye sesleniyor. Babası mı? Neyi anlayamadım. Şu adam galiba babamız bizim. Bilmiyorum, olmayabilir. <clears throat> İlk bölüm böyle pek savaş yok. Tanıtım amaçlı yapmışlar. Evet arkadaşlar. Call of Duty Ghosts'un ilk bölümüydü. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Güle güle. Her neyse artık.